Evet, ekip buradan gitmeyi düşünüyor. Çamura girme, çamura girme.
Oradaki rampa daha, ya burası bence daha dik.
Egen çamura batarsın, gel buraya. Gel parka gideceğiz, gel.
Barajdan demiyor ya. Normal asfalttan gidelim diyor.
Bütün yol böyle çamur mudur?
Bu taraf bence eğim olarak daha uygun. Tarafın İlker abi. Kameradasın.
Gel babacığım gel. Gel fotoğraf çekiyorum, video çekiyorum gel. Kameraya alıyorum. Gel, gel buraya gel, buraya gel.
Varol benden önce geçen oldu mu?
Bir kişi geçti önde önde, yakala onu. <laughs> Güzel manzaralı.